Herkese merhabalar. Bugün sizle beraber Minecraft'ın yeni bir serisine başlıyoruz. Arkadaşlar çok şanslıyız ki bir köyde doğduk. Yatağımızı alalım. Demir golem de var o. Bittin sen. Şimdi bunu alalım. Adı neydi ya bunun? Çalışma masası. Çıkalım yukarı. Çıkmayacağız tabii ki. Arkadaşlar yemek. Yemeği de alalım. Yemek bizim için çok değerli bu seride. Ona göre yani. Ben nasıl ineceğim oraya? Arkadaşlar bu serinin ikincisi gelmesi için bir like ve bir abone olmayı unutmayın. Bir like ve bir abone arkadaşlar. Çok bir şey değil bu. Buraya emeğimizle uğraşıyoruz. Arkadaşlar bedava odun bulduk. Hiç kırmamıza gerek kalmadı. Bunu alalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar kamp ateşini almayalım, boşverin. Gidelim şu yana. Ne değişik bir şey ya. Arkadaşlar hiç böyle bir şey görenler yoruma yazsın. Aa, yanıyoruz, yanıyoruz, yanıyoruz. Yanıyoruz, yanıyoruz, yanıyoruz. Aa, yanıyoruz. Hayır ya. Çok kötü yandık. Arkadaşlar bir gezelim ya. Bakayım ne oldu. Bir gezelim, belki bir şeyler vardır burada. Pişmiş domuz eti. İyi iyi. Abi yeter. Tamam. Doyurur bu bizi. Hiç demir yok mu ya?
Arkadaşlar buna saldırmayalım, vallahi bizi yer. Kitap falan filan güzel ha. Çürük et yiyelim. Yemeğimiz vallahi yok. Ya su ikincisi. Kaç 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 kaç. Tamam olsun. Arkadaşlar ilk bölüm çok da bir şey yapmayacağım. Sadece gezeceğim. İlk bölüm. Belki güzel bir şeyler olur. Arkadaşlar bir şey diyorlardı. Ben videoya girmeden buna bir kere girdim. Bir şurada bir şey olması lazım da. Çıkalım. Nerede ya? Burası değil. Ne oluyor? Arkadaşlar, size söylediğim şey oydu. Açtım. Lan. Bu ne? Bu ne? Nereye iniyor bu? Lan? Ne oluyor lan? Kömür, elma ve altın elma. Ne oldu? Şimdi ne var? Peki tüm her şeyi toplayalım. Arkadaşlar burayı biz hepimiz. Çünkü daha yeni buldum ben burayı.
Şu örümcek ağını temizleyeyim. Daha sonra temizleriz. Ha, odunumuz var hatta. Maden yapabiliriz. Altın elmamız var. Şu an taş eşya yapacağız. 8 tane taş kazsak zaten yetiyor. Keşifimizi yaptık. Burayı bulduk. Güzel.
Sen benim dediğimi yap. Esra'yı hazır bulursun.
Şu an böyle bir şey yaptık. Hı, tamam. Bitti. Şimdi bu burada kalsın. Biz aşağıya mı insek ya? Da şey yapalım. Meşale yapalım kendimize bir. Hemen buraya gidiyorum. Burayı yaptık. Belki buranın altında bir şey. Burası nere? İnmeyelim. İnmeyelim. Yakında canavarlar var. Şunu bir götürün. Ne doğru. Seni bir öldürelim bak. Bay bay dostum. Bay bay. Çok kötü oldu zombi. Hatta köylüye. Ne olmuş lan buraya? Yanlış yere koyduk ya.
Arkadaşlar uyuduk şu an. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Hepinizi seviyorum. Bay bay.